Gerçekten hoşlandığınız, değer verdiğiniz insan sizin için doğru insan mı? Şimdi bu çok iddialı bir söylem arkadaşlarım. Düşünsenize bu videoyu izledikten sonra hayatındaki kişinin doğru olup olmadığını öğreneceksin ve hiç hata yapmayacaksın. Şimdi bu iddialı söylemi isterseniz birazcık yumuşatalım. Hani doğru insandan kastettiğimiz ne? Senin hayatını mahvetmemesi aslında. Sana baş ağrısı olmaması. Şimdi birçok kadında ben şunu gözlemliyorum arkadaşlarım. Hani ilişki diye aslında ilişik kalıyorlar. Ne demek ilişik olmak hayatındaki kişide? Takılmaca bir ilişki diye de adlandırabilirsiniz bunu. Ve bu takılmaca ilişki gerçek bir ilişki olmadığı gibi en çok yaptığınız hatalardan birisi de özellikle kadınlar yapıyor. Erkekler daha az maruz kalıyor ama kadınlar özellikle o ilişkinin gerçek bir ilişki olduğunu ya sanıyor ya da umut ediyor. O adam üzerine hayal ve beklenti kurmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak yanlış bir insan üzerine hayal ve beklenti kurmanız o ilişkide sizi her geçen gün güçten düşürecektir. Bir kere öncelikle kendiniz üzerine hayal kurmanız, öncelikle kendi etkinliğinizi gerçekleştirmeniz lazım. O ayrı mesele. Ama hayatındaki kişi de biz üzerine de bir hayalin olması lazım elbette. Ama baştan yanlış iliklediysen düğmeleri sonrası da hep yanlış gidecektir arkadaşım. Şimdi bugün hangi sekiz noktaya bakmalısınız? Hayatımdaki kişi takılmaca bir ilişki mi yaşıyor benimle, yoksa ciddi bir ilişkinin içinde miyim? Gerçek bir ilişkinin içinde miyim? Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Farkındalıkla izlemeye devam edin arkadaşlarım. Hangi noktalara bakacağız? Bunlardan bahsettim. Takılmaca ilişkilerle ciddi ilişkiler arasında bir fark vardır. Şimdi ciddi ilişki olduğu zaman hayatındaki kişi seni arkadaş çevresiyle, tanıdıklarıyla, eşiyle, dostuyla, ahbabıyla tanıştırır. Şimdi takılmaca ilişkilerde sen hep misafir gibisindir. Şimdi birinci nokta bu. Seni yakın çevresi ve arkadaş grubuyla tanıştırıyor mu? O grubun içine dahil ediyor mu? Ve o grubun içinde oluyor musun? Yoksa sen böyle misafir gibi sanki dışarıda mı kaldığını hissediyorsun? Bu önemli bir nokta. Şimdi ikinci nokta, sen ve ben kelimeleri azalmaya başlar gerçek bir ilişkide ve biz kelimesi çoğalır arkadaşlarım. Hani bu bizim hoşumuza gider kelimesi daha sık olmaya başlar. Sen şunu yap, ben bunu yapayım olabilir gene. Ancak sen ve ben o kadar ayrık değildir. Biz olarak ilerliyorsunuzdur. Hani şuraya gidelim mi? Geçen gün arkadaşlar şuraya gitmiş, bizim de hoşumuza gidebilir bak. Bu gibi aslında söylemler daha yaygındır. Şimdi üçüncü nokta bundan bahsettim. Takılmaca ilişkilerde tek kişilik bir menfaat vardır. O menfaat de duyguların doyumundan ziyade çıkarın aslında menfaatidir güzel arkadaşım. Ve bu menfaat de genelde cinsel menfaattir.
Karşı tarafın cinsel menfaati ya da iki taraflı da cinsel menfaati olabilir. Yalnız buradaki olan nokta ilişik bir durum vardır ama ilişki yoktur ortada. Yani iki tarafın da aslında birbirinden ne beklediğini hissettiği bir ilişki boyutudur. Ama bu süre bir süre sonra özellikle kadın arkadaşları uyarıyorum, daha fazla uyarıyorum. Erkekler de tabii ki gönlünü kaptırabilir ama kadınlar bir süreden sonra bu ilişkiyi bir ilişkiye dönüştürme arzusunda olma yatkınlığı daha fazla olabiliyor. E, dolayısıyla şimdi baştan bu adam ya da hayatındaki kişi kadın da olabilir. Yani ilişki düşünmüyorsa bunları anlaman için çok önemli. Yani seni devamlı sadece kendi ihtiyacı için çağırıyorsa, biz olarak bir hareket planınız yoksa işte burada dikkat etmen gerekir güzel arkadaşım. Birlikte ilerlemiyorsunuzdur, birlikte gitmiyorsunuzdur. Sadece taraflardan birisinin çıkarı üzerine bir ihtiyaç doğrultusunda bir buluşma gerçekleşiyordur takılmacalık ilişkilerde. İki taraflı da olabilir ama gerisi gelmez. Gerçek bir ilişkide biz olarak aynı yöne bakarsınız. Bir kıyıda el ele birlikte yürürsünüz. Birlikte hareket edersiniz. Yani organik ilişkinin temelleri budur. Ondan sonra şuna çok tanık oluyorum arkadaşlarım. Hani karşındaki kişi daha çok takılmaca bir ilişki içerisinde ama sen bir anda gerçek bir ilişki olduğunu düşünerek tepkiler vermeye başlıyorsun. Hani başında öyle başlamadı. Ama sen öyle olduğunu umarak yani bir ilişkinin içindeysen bu sana çok zarar verir. Zaten böyle ummuyorsan bir sıkıntı yok. Yani iki taraf da birbirinin menfaati için o ilişkidedir. Ama sen bu noktaya kayıyorsan işte burada zarar görmeye başlarsın. Bu yüzden güzel arkadaşlarım en başında özellikle kadınlar için söylüyorum. Erkekler daha duygusal olanları gönlünü daha kaptırma meylinde olabiliyor ama kadınlar daha sonra ister menfaat olarak başlasın isterse takılmaca başlasın genelde bir ilişkiye dönüşme arzusunda olabiliyor. Bu da en doğal hakkınız zaten. Takılmaca ilişkilerde bakın dördüncü nokta bu yüzden çok önemli. Sadece kendi mutluluğun değildir. Partnerinin de artık hayatındaki kişinin de mutluluğunu düşünmeye başlarsın. O neden hoşlanıyor? Onun hoşuna gider mi? Onun da hoşuna gidecek mi acaba? Karşındaki kişi bunları senin için düşünür. Ama bunu hani tek kişilik menfaatini gerçekleştirmek için değil, gerçek anlamda senin de mutluluğunu e, yaşatmak için sana yapar. Sen de aynı şekilde ona onu hissedersin. Dolayısıyla karşı tarafı mutlu etmek istersin. Hani ben bu videolarda anlatıyorum. Önce kendi mutluluğunuz falan, evet doğru. Önce kendi mutluluğun ama sevdiğin zaman karşı tarafı da mutlu etme arzun elbette olacak. Ama kendini bırakıp da karşı tarafı mutlu etmek değil. Onu ayrı bir kenara yazıyoruz arkadaşlarım. Bu aklınızın bir köşesinde olsun. Tabii burada bazı arkadaşlarım hani fark etmekle, bilmekle yapabilmek çok farklı şeyler. Yapabilmek tamamen bilinçaltının programlamasına dönük bir şey. Bununla ilgili atölye çalışmalarımız başlayacak arkadaşlarım zaten. Yapabilmeye odaklı. Bunu da zaten paylaşacağım. Şimdilik bu konuda size destek olması amacıyla geçen gün, hatta dün akşam meditasyon paylaştım. Değerlilik video meditasyonu. O meditasyonu yapabilirsiniz. Gerçekten o çok efsane bir meditasyon.
Görüşmelerde özellikle kullandığım bazı afirmasyonları, bazı olumlamaları ilave ettim. Bazı koçluk görüşmelerinde özellikle çoğunluğun farkında olması gereken noktaları e, ilave ederek oluşturduğum bir meditasyon. Sıradan bir meditasyon değil. Bu yüzden aşağıya linkini bıraktım. O meditasyonu da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Yapacağımız, başlatacağımız atölye çalışmalarından, seminerlerinden önce. Paraya nasıl bakıyorsunuz ilişkide mesela? Bakın gerçekçi bir ilişkide paraya birlikte aslında harcarsınız ve bir, bir gelecek için, birlikte bir şeyler yapmak için parayı harcarsınız. Adam kendi çıkarı için parayı senin için harcamaz bakın. Seven insan para harcar ama manipüle etmek insan, isteyen insan da para harcar. Seni manipüle etmek için de para harcayabilir. Ancak paranın organizasyonu gerçek bir ilişkide şöyledir. İkinizin de paylaşabileceği bir şekilde para harcanır aslında. Dolayısıyla birlikte yürümek vardır. Evet, gelecek planları, belki seyahat planları birlikte biriktirirsiniz, birlikte düşünürsünüz. Parayla ilgili kararları birlikte alırsınız. Artık parayla ilgili biriktirme, birlikte hareket etme gibi süreçler vardır bakın gerçek ilişkide. Ama diğer türlü ilişkilerde para adamın harcaması her zaman seni sevdiği anlamına gelmez. Hani seni gerçekten hani parayı ne için kullandığına göre değişir. Önemli olan nokta buradaki nüans, yani çok önemli ayrım. Parayı birlikte olarak nasıl değerlendirdiğiniz, birlikte ne yaptığınızdır. Bu çok önemli. Birlikte nasıl harcadığınızdır. Burada önemli olan nokta budur. Gerçekten ciddi, gerçek bir ilişki başlamışsa. Yoksa her para harcayan seni seviyor olurdu. Öyle şey değil. Yani para sadece kişinin kendi menfaati için yaptığı bir şey değildir. Sadece karşı taraf için de değildir. Biz için yapılan bir araç haline gelir. Şimdi öncelikle kendinize vakit ayıracaksınız, hep diyorum ya videolarda. Evet, arkadaşlarınızı ayırmayın vesaire. Arkadaşlarınızla, arkadaşlarınızın randevularını iptal etmeyin diye daha önceki videolarda hep hep anlattım ben bunları. Ancak gerçek bir ilişkide elbette hayatındaki kişi, partnerin de sen önceliklisindir. Seni de gerçekten seviyorsa ve sendeyse, varoluşunu yaşadıysa içinde arkadaşlarını, randevularını iptal eder. Sen de aynı şekilde iptal edersin. Bu karşılıklı olan bir şeydir. İlk başlarda özellikle bunların olması normaldir. Elbette bunu devamlı bir şekilde arkadaşlarını geri planda atarak bunu yapmanı kastetmiyorum ama arkadaşlarından, diğer çevresinden seni daha öncelikli tutar. Şimdi şuna da çok tanık oluyorum. Hocam hep arkadaşları, hep arkadaşlarıyla birlikte oluyor. Hep hatta arkadaşlarının kız arkadaşları. Şimdi senin de aklın kalıyor. Acaba ne kadar doğru söylüyor? Acaba bir şey olacak mı? Onlarla tatile gidiyor. Hep bu şekilde durumları görüyorum, duyuyorum güzel arkadaşlarım. Şimdi elbette bunları düşünmen, hani o sürecine göre değerlendirmek lazım. Baştan söyleyeyim. Yalnız şuna dikkat et. Gerçek bir ilişkide birlikte hareket edersin. Arkadaşlarından seni daha iki üç tık daha ön planda tutar.
Gerçek takılmaca olmayan bir ilişkide. Hatta o arkadaş çevresinde birlikte gidersiniz. Yedinci nokta elbette tek başına planlarınız olabilir ama birlikte plan yaparsınız. Ve sekizinci nokta işte gelecekle ilgili hedefleriniz, hayalleriniz, beklentileriniz, ufukta bir biz planı ile ilgili bir hissiyat güdüsü olur. Yalnız dikkat et, karşındaki kişi, özellikle son günlerde çok görüyorum. İlk iki üç ayda bu varsa hayatındaki kişinin dünyasında olacağına dair seni manipüle ediyor mu etmiyor mu buna çok dikkat etmen lazım. Hani dikkat edeceğin temel nokta davranış, söylem tutarlılığı çok önemli. Çünkü genelde ilişkinin ilk başında karşındaki kişi seni elde etmek için elinden geleni yapabilir. Bu yüzden çok da görüyorum seni seviyorum sözcüğü, işte evlilikle ilgili, çoluk çocukla ilgili böyle bir anda artık beklentiler verilmeye başlanıyor. Tutarlı bir insan zaten bu beklentileri ilk bir ayda, iki ayda vermez güzel arkadaşım. Bu yüzden iyicene tanıyıp değerlendirmek çok önemli. sekiz madde doğru, gerçek bir ilişkiyi tartmak, ciddiyeti tartmak için önemli güzel arkadaşlarım. Beni izliyorsunuz. Dediklerimi birçok arkadaşımda farkındalık uyandırdığını biliyorum. Çünkü yorumlarda harikulade şeyler yazıyorsunuz. Bunlar için çok çok teşekkür ediyorum ve paylaşımlarınızda da, sosyal medya paylaşımlarınızda bunları da gösteriyorsunuz. Ayrıca çok teşekkür ediyorum. Benden size bir dost önerisi, bir erdem önerisi, öyle söyleyeyim size. Takılmaca ilişkilerle vaktinizi harcamayın. Zaman kısıtlı. Ona harcayacağınız zamanı kendinizi geliştirmek, kendinizi tanımak için zamanınızı, enerjinizi, paranızı harcayın güzel arkadaşlarım. Sen tam olduğunda, kendini gerçekleştirdiğinde zaten doğru insanı bulmak için o ortamda olduğunda o kişiyle buluşma olasılığın zaten artacaktır. Ama takılmaca ilişkilerde harcadığın her vakitte kendi zamanını tüketirsin. Ve kazanacağın en büyük duygusal miras kendini tüketmek olur.